GorkemFut kanalından herkese merhabalar. Yeni bir EAFC videosuna hoş geldiniz. Bu EAFC videosunda oyunun en zor yönü olan savunmadan bahsedeceğim. Nasıl savunma yapabilirsiniz? Nasıl alan kapatmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Hangi ayarları kullanmalısınız? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Hemen sözü çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi savunma yapabilmek için öncelikle iki farklı ayar var. Bunu size göstereyim. Oyun ayarları kısmında iki çeşit savunma türü var. Bunlardan birisi gelişmiş savunma. Gelişmiş savunma şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi sizin şut tuşunuz, ben alternatif oynadığım için burada kare olarak görüyorsunuz. Gelişmiş savunmayı aldığınız zaman kare tuşuna nerede basarsınız basın oyuncunuz müdahale animasyonuna girecek. Ne olursa olsun. İsterse toplar arasında 5 metre olsun, 6 metre olsun hiç fark etmez. Direkt savunma müdahalesi yapacak ve yanlış zamanlama yaparsanız da rakibiniz çok rahat sizden sıyrılabilecek. X tuşu ise gördüğünüz üzere omuz mücadelesi veya araya girmeye denemek için kullanılıyor. Yani size daha fazla özgürlük tanıyor. Nerede müdahale yapmanız gerektiğini, nerede omuz atmak istediğinizi siz belirliyorsunuz. Ben buna alıştığım için bununla oynuyorum. İlk başlarda alışmak çok zor. Ancak daha sonrasında uygularsanız bence oyununuzu geliştirebilirsiniz. İkinci savunma türü ise taktiksel savunma. Taktiksel savunmada tek tuş var. Kare. Burada bastığınız anda kareye oyuncunuzun pozisyonuna göre ya ikili mücadele giriyor ya da topa müdahale yapıyor. Yani burada bir özgürlüğünüz yok. Tabii ki oyun pozisyona göre bunu ayarlıyor. Şu an aslında oyuna yeni başlıyorsanız kesinlikle bununla başlamalısınız. Çünkü daha kolay savunma yapmak. Bununla başlayabilirsiniz. Onun dışında burada bahsedeceğim diğer savunma ayarları ise uzaklaştırma desteği. Uzaklaştırma desteği biliyorsunuz ki kendi yarı sahanızda top ayağınıza geldi. Savunma oyuncunuzda çok hızlı bir şekilde topu uzaklaştırmak istiyorsunuz. Bu yüzden şut tuşuna basıyorsunuz. Ancak bunu yönlü yapmazsanız şut tuşu nereye basarsanız basın biraz kafasına göre atıyor. Ancak yönlü ayarında ise sol analoğu nereye iterseniz uzaklaştırma o yönü yapıyor. Atıyorum aşağı doğru tacı vurmak isteyebilirsiniz. İleriye vurmak isteyebilirsiniz. Çapraz vurmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. O yüzden uzaklaştırma desteği yönlü yapabilirsiniz. Kasti fauller özellikle kontralarda çok inanılmaz işinize yarıyor. Oyuncunuz otomatik faul yapıyor. Tabi yetişebiliyorsa ve animasyona girebiliyorsa yapıyor bunu. Yoksa boşa atıyor. Bu da plase tuşunuz ile X tuşuna aynı anda bastığınız zaman giren bir animasyon.
Kontraları engellemek, özellikle kornerde rakibin çıkışını engellemek için inanılmaz işe yarıyor. Kesinlikle öneririm. Onun dışında savunmada diğer bahsetmem gereken şey ise L2 tuşu. L2 tuşu oyuncunuzun savunma pozisyonu almasını sağlıyor. Nasıl? Şimdi siz bir oyuncuyu düz karşılarsanız bu farklı. L2 ile karşılarsanız farklı. Çünkü L2'ye bastığı zaman oyuncu birazcık dizlerini kırıyor. Özellikle dönüşlerde çok işinize yarıyor. Atıyorum oyuncu bir an top aldı, sağa çekti. L2'ye basılı tutarken kaydığınız zaman çok daha iyi kayıyorsunuz. Diğer tuş ise switch, yani oyuncu değiştirme. Bunu L1 ile veya sağ analogla yapıyorsunuz. L1'e bastığınız zaman en yakın pozisyonundaki oyuncuya kayıyor. Sağ analog ise siz hangi yöne çekersiniz oradaki oyuncuyu alıyorsunuz. Savunma başlamadan önceki kontroller ve hangi tuşları kullanmanız gerektiğinden bahsettim. Şimdi birazcık da pozisyonlar üzerinden ne yapabilirsiniz, ne yapmanız gerekiyor onları göstereceğim. Çünkü tuş kombinasyonunu hallettikten sonra, savunma biçiminizi ayarladıktan sonra bir de hangi durumlarda ne yapmanız gerekiyor onlardan kısaca bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ilk pozisyonumuza geçtiğimiz zaman bakın, rakip sete oturmuş ve orta sahada topu kapmış. Burada rakibin üzerine agresif baskı yapmanızı hayatta tavsiye etmem. Çünkü bu seneki oyunda paslaşmalar inanılmaz çabuk ve oyuncular inanılmaz iyi dribbling yapıyor. O yüzden agresifleşeceğiniz noktayı çok iyi belirlemeniz gerekiyor. O yüzden bakın burada sol CDM'imi aldım. Camavinga. Orta sahayı kapatıyorum. Yani alan kapatıyorum. Rakibin gitmek istediği alana oyuncumu tutuyorum. Karşısında agresif baskı yapmadan R1 ile ikinci baskı yapıyorum. R1 tuşu siz bir oyuncuyu kontrol ederken basarsanız ikinci adam baskıya gider. Bu da yine oyunun belirlediği oyuncu olur. En yakın oyuncu olarak geçiyor ve R1 tuşuyla baskı yaparken L1'e basarsanız direkt oyuncuya geçersiniz. Bakın burada alan kapatıyorum ve rakip agresif baskı yapmıyorum. Görüyorsunuz rakip zaten topu yukarı taşıdı. Benim Camavinga'ya geçip ona agresif pres yapmam ve o topu kapamamam demek çok büyük boşluk yaratmak demek. O yüzden gördüğünüz üzere orta sahadaki oyuncu alıyorum. Koşan oyuncusuyla birlikte koşuyorum ki alan kapatayım. Rakip de ne yapacağını bilemedi. Topu çekti ve pozisyonu öldürdü. Forvetine döndü. Stoperime geçtim hemen. Alan kapattım. Agresif baskı yapmadım. Üzerine koşmadım. Çünkü biliyorsunuz ki bu seneki oyunda çok hızlı dönüşler yapılabiliyor. O yüzden bu baskıyı yapmadım.
Ve diğer stoperime geçerek oyuncusunun koşu yaptığını gördüm ve orayı engellemek için kendi stoperimi kullandım. Ve rakip burada yanlış pas hatası yaparak topu kaybetti. Ne yaptım? Agresif basmadım. Orta saha oyuncularımla alan kapattım ve rakibin hata yapmasını bekledim. Tabii ki her zaman topu rakibe bırakamazsınız. Bazen baskı yapmanız gereken noktalar olacak. Onları da göstereceğim. Hızlı bir şekilde sonra burada hata çıkıyorum. Bakın burada yine rakip kanattan geliyor. Bu seneki oyunda şunu söylemek isterim. Geçen senelerdeki gibi speed boost olmadığı için kanattan içeriye doğru delmiyorlar. Yani normalde geçen sene ne yapardı? DNA alırdı, speed boost yapardı, dümdüz koşardı çizgiye doğru. Bu sene daha fazla paslaşma kullanmak için orta sahaya kanattan direkt dönüyorlar. <clears throat> Kanattan da orta sahaya dönüyorlar. Top çeviriyorlar. Hızlı paslaşmalarla alan yaratmaya çalışıyorlar. Bakın yine ikinci baskıyla rakibin önünü tutuyorum oyuncu. Bu arada kesinlikle R1'e full basılı tutmayın. Basın, bırakın, oyuncunuz pozisyonuna geri alsın, tekrar R1'e basın. Çünkü böyle yaparsanız çok şiddetli baskı yapar ve bir baskısı ile oyuncu geçmek çok kolay. Bu arada R1'den bahsettiğim plase tuşunuz. Orta sahayı kapattım. Rakip boşluğu buldu, değerlendirdi. Üzerine baskı yapmıyorum. Stoperimi aldım. Koşan oyuncuyu tutuyorum. Daha sonrasında tekrardan yön değiştirdi. Hemen karşısında stoperimi çekiyorum. Alanını kapatıyorum. Üzerine yine baskı gitmedim. Top geri dönmek zorunda kaldı. Burada topu çeviriyor. Tekrardan pas attı. Ortaya döndü. Bakın yine agresif baskı yapmadan görüyor musunuz? Çok hızlı değişimlerle iyi alan kapatıyorum ve rakibi birazcık zorluyorum. Hataya zorluyorum burada. Ve rakip yanlış pas hatası yaparak topun bana geçmesini sağlıyor. Tabii ki bu seneki oyunda gol yememek çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü yani ne kadar iyi savunursanız savunun bir şekilde bazen toplar geçebiliyor. Ben burada size olabildiğince nelere dikkat edersiniz ve daha az gol nasıl yersiniz onu göstermeye çalışıyorum. Yine rakip başladı. Bakın agresif baskı yapmadan alan kapatıyorum. Görüyorsunuz ki hiç üzerine inanılmaz şiddetli gitmiyorum. Orta sahamı çektim, yine pas açısını kapatmaya çalıştım. Rakip topu aldı. Aldıktan sonra diğer CDM'e geçtim ve ortadaki boşluğu kapatmaya çalışıyorum. Burada gördüğünüz üzere bakın şurayı tekrar çekeyim. Rakip şurada pası buraya atacağını belli ettiği için direkt Tchouaméni çıkarak rakibin forvetine doğru baskı yapıyorum. Çünkü burada aldıktan sonra geri dönmesi çok zor. Önündeki oyuncuyu atabilir yukarı kanada doğru. Onun da önünde benim oyuncum bekliyor. Bu yüzden agresif bir şekilde üstüne giderek topu kapıyorum. Yani Birazcık rakibi bekliyorum ve hata yapmasını zorluyorum. Buradaki pozisyonda ise birazcık daha agresif hücum ediyorum. Nasıl hücum ediyorum adamın oyuncusuna doğru? Şu şekilde anlatayım. Bakın şu an topu aldıktan sonra right hand'de benim sağ bekim Gusto. Yapabileceği şey çok sınırlı. Bu yüzden topu geri çekiyor. Burada ya bekine geri dönecek ya da topu ayağını tutup devam etmeye çalışacak. Burada topu geri çektikten sonra bakın direkt üstüne gidiyorum. Niye? Artık çaresi yok. Ya geri dönecek ya da top sürecek. Yani ileri gidemez çünkü topu geri çekti. Burada agresif bir şekilde üstüne gidebiliyorum. Çünkü şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Mesela kanat oyuncularınızla, orta saha oyuncularınızla CDM'ler hariç işte 10 numaralı oynuyorsanız agresif baskı bazen yapabilirsiniz. Çünkü arkasını savunan bir oyuncu oluyor. Stoperlerde bu daha tehlikeli. Çünkü stoperler savunmadaki son adam. Siz bununla agresif bir baskı yaparsanız ne olur? Arkası direkt boş olur ve gol pozisyonuna girer rakip takım. Bu yüzden beklerle de bazı durumlarda agresif olabilirsiniz. Çünkü arkasında stoper ve CDM bekler olur. Burada gördüğünüz gibi bakın. Buraya geçmiş olsaydı önünde Araujo sağ stoperim ve ortadan CDM'im Tchouaméni onu karşılamak için bekliyor olacaktı. O yüzden agresifleşeceğiniz oyuncuları seçmeniz gerekiyor. Stoperlerle çok agresifleşmemenizi öneririm. Burada topu kapıp yine hızlı bir şekilde hücuma çıkıyorum. Burada topu kaybettim. Dediğim gibi bakın yine sağ beki aldım. Agresifleşmedim. Orta sahama geçtim. Çok hızlı oyuncu değiştiriyorum ki rakip hata yapsın diye. Burada gördüğünüz gibi yine agresifleşmeden rakibi hata yapmaya zorladım ve çok hızlı bir şekilde kontraya çıkarak golü attım ve rakibim burada oyundan çıktı. Dediğim gibi nelere dikkat etmelisiniz? L2 çok önemli. Savunma pozisyonuna geçmek. Switchlerinizi, oyuncu değişikliğinizi sağ analogla yapmanızı tavsiye ederim. CDM'lerinizle orta sahadaki alanı kapatmanızı tavsiye ederim. Rakibin üzerine inanılmaz agresif gitmemenizi tavsiye ederim. Birazcık daha sakin kalıp rakibin üstünüze gelmesini beklemelisiniz. Stoperlerinizle çok gerekmedikçe agresifleşmemenizi öneririm. Çünkü arkasında başka bir oyuncu olmayacağı için sorun yaşayabilirsiniz. Burada da mesela stoperle agresifleştiğim bir örneği aldım. Bakın topu orta sahadan aldı Reijnders. Bakın şimdi burada çok hızlı bir şekilde Araujo'ya geçti. Niye? Çünkü oyuncunun sadece önünde bir tane forvet var. Ve ben bu forvet topla buluşmadan Araujo ile o alanı kapatmaya gidiyorum. Ve topu alır almaz rakibin üstüne giderek topu kapıyorum. Yani rakibi biraz okumanız gerekiyor.
Hatta rakibi biraz yönlendirmeniz gerekiyor. Yani sizin istediğiniz alana doğru yönlendirin. Bu şekilde daha iyi savunma yapabilirsiniz. Agresifleşmeyin. Alan kapatın ve sakin oynayın. Kesinlikle savunmadaki en önemli şeyler bunlar. Bunları size tavsiye ederim. Elimden geldiğince size savunmada nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.